Bugün hücresel enerji üretiminin anahtar moleküllerinden biri olan koenzim Q on, C O Q on'un ne zaman ve nasıl alınması gerektiğini bilimsel bakışla konuşacağız. Öğrenmemiz gereken ilk şey şudur: C O Q on yağda çözünen bir moleküldür. Bu yüzden tek başına almak yerine yağ içeren bir öğünle birlikte alırsanız emilimi belirgin şekilde artar. C O Q onun vücuttaki rolü sadece bir takviye değil, mitokondrilerde enerji üretimi ve antioksidan savunmadır. Bu yüzden çoğu kişi performans, kardiyovasküler sağlık veya genel enerji için kullanır. Zamanlama açısından iki kritik nokta var. Birincisi, çoğu uzman sabah veya öğle yemeğiyle birlikte almayı önerir. Bunun nedeni C O Q onun enerji metabolizmasını desteklemesi ve gündüz saatlerinde daha etkili çalışmasıdır. Özellikle sabah kahvaltısında alınırsa gün boyu enerji talebine uygun şekilde emilim artabilir. İkincisi, akşam veya gece geç saatlerde C O Q on almak bazı kişilerde enerji artırıcı etki yaratıp uykuya dalmayı zorlaştırabilir. Bu yüzden çoğu kişi C O Q onu akşamdan kaçırır ya da günün erken saatlerinde almayı tercih eder. Bununla birlikte pratikte saat etrafında takviyeden çok yemek bağlamı önemlidir. C O Q onu yağ içeren bir öğünle birlikte almak, düşük yağlı öğünle veya aç karnına almaya göre biyo yararlanımı önemli ölçüde artırır. Ek bir strateji, günlük daha yüksek dozlar gerekiyorsa bu dozu iki öğüne bölmek bazen emilimi daha stabil hale getirebilir. Bu özellikle spor performansı veya kronik durum hedeflerinde geçerlidir. Sonuç olarak C O Q onu sabah veya öğlen yağ içeren ana öğünle birlikte almanız emilimi ve etkinliği artırır. Gece geç saatlerde almaktan kaçınmak da uyku kalitesini korur. Bu basit ama bilimsel strateji sitrik asit onun hedeflenen etkilerini maksimize etmenize yardımcı olur.